Hepinize merhaba arkadaşlar, bu videoda 4 support bir adet de katarina yapıyoruz. Ha?
Biz öyle mi yapıyoruz girişleri?
Lan ne yapıyorsun?
Yani.
Yo, ben öylesine bir yapayım dedim.
Oh, flash attı.
Ben normalde giriş yapmıyorum ki. Aha.
Adamın ismi Burak olunca otomatik olarak öyle giriyor.
<laughs>
Aha.
Aa bir dakika, bir Ignite atamadım.
Evet.
Nasıl ya?
Ben adamın flash'ını çok güzel baitlemiştim.
Ya ulan. <laughs> Ulan.
Neyse Ivern'e yardıma gidelim.
Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasıl canım benim?
Daha önceden hiç
Eyvallah eyvallah kardeşim.
Evet.
konuşmamış gibi.
Aynen.
Arkadaşlar şu videoya bir 5000 like atın da millet görsün yani, kanalımız büyüsün.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını fazla.
100.000 abone olalım, sponsor gelsin, ne bileyim yani o tarz.
Kaç tane penta atıyorsun maç?
Neden?
Hadi 10 vurarak keselim bunu.
Kaç tane atayım? 3, 4, 4 yeter mi?
4 tane atarsan ben RP.
Oyun uzarsa ama atabilirim. Onun dışında atamam. Okey.
Oo.
Abo.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Oy.
Üf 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 oy.
Ay cana bak.
Aman ya Rabbi.
Kerem önüne.
Dojlar bırak onu ya.
<laughs> Ay.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Bu ne abi ya?
Bitki. Allah salın da geldi.
Geldin mi? Gel içime gir, gir içime gir.
Geldim ama kanka itti beni. İtti beni. Ay çok iyi.
Oy.
Oy.
Dayan dayan dayan.
Ah. Olsun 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 olsun.
Dön bir anda,
Bırak bırak bırak
Olsun güzel.
dön bir anda, kalkan vereceğim.
bırak döndük.
Dön bir anda, dön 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 dön.
Ölmeyecek galiba ya.
Uf, Adro'dan yardım.
Yetmedi.
Aa.
Onun için her şeyi yaptık.
Oyunun kurallarını
Al al kalkan, al kalkan. Burak. <laughs>
<laughs> Oğlum yine ölmedim. Tamam güzel. Ah be oğlum.
Oha Bora'ya bak.
Oğlum Bora ne yapıyorsun?
<laughs> Bora ne
Sana mı video
Burak
yapıyor?
çekiyoruz ya?
<laughs>
Blue var.
Ya evet ya biraz azar lazım Bora'ya.
Bora'ya mı video çekiyoruz anlamadım.
Beleş Blue var isteyen.
Aha beleş biliyor mu?
Bora gizli kayıtta şu an.
<laughs> Değil mi?
Top lane şu an.
Arkadan açmış kaydı.
Kerem dur sana basayım.
Ya Adro kafana vurayım.
Oy.
Bas, kime basıyorsun ya?
Kerem'e bastım da level aldı.
Ha, iyi yapmış.
Ben Kerem abinin.
Bana bas kardeşim.
Aha. Kaç azıcık dayan. Aa, ya.
Aa.
Of.
Abi bir şey diyeceğim.
Benden kaçmasaydı pasif atacaktım.
Evet.
Oğlum sen niye içimden çıktın ki?
Kalkan yoktu ki. Heal verdim.
Aa.
Eray dayan.
Adamın Ignite'ı 34 vuruyordu, benim 33 canım vardı ya.
Senin izleyicilerin hakkında bir sorun var. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Kardeşim senin izleyicilerin bana diyor ki ben seni kıskanıyormuşum.
Doğru.
Oy.
Doğru bilgi.
Yalan mı söylüyorlar yani?
Bu nasıl bir şey ya?
<laughs>
Nasıl bir şey? Gerçekleri izleyiciler söyler.
Aha bırak geçsinler oradan.
Oo, sen öyle bakalım nasıl söylüyorsun bakalım.
Kanka öldüm harbi.
Na Burak öldür şunu. <laughs> Ya öldüm ama.
Hayır. Aa. Hocam öyle artık hocam
Hadi bırak helal.
Düz vuruşlarla.
ya.
Chat bu ne diyor?
<laughs> Çok güzel ulti ama ultim yok.
Burak keser miyiz lan Jace'i?
Hiçbir şeyim yok.
Evet abi kesinlikle gel.
Evet kanka istiyorsan çık, ben seni kurtarmak için.
Burak ver bize ekrana Burak.
Bir saniye veremiyorum şu an.
Allah yandık. Ben kaçam.
Ah be oğlum ya.
Ah, pasif yeni geldi. Ay, anla. Ben kaçman için yapmış.
Ya Eray ya.
Kardeşim.
Vallahi hep senin suçun ha.
Ya jaxres. Kaçman için ulti atıyoruz kardeşim.
Arkadaşlar bir de gelir.
Sen giriyorsun. Hadi.
Ah be oğlum.
Aa! Süresi bitti aga. <laughs> Nasıl ölür? Atladı gidiyor.
Dostlarının yakın
İçime gir lan. Tamam.
Girdim girdim, rahat ol kardeşim. Seni ne kadar trollesem de
Yetişemiyor musun?
Kalkan verdim.
Oy çok iyi.
Oy. Ejder alalım mı?
Alak. Oo bir de daha ejderi lan. TP atayım mı? Aa, ananı avradını.
kanka evet ben gidemiyorum. Ve ha iyi bari bozuldu iki. <laughs>
Kanka kulenin canını hiç fark etmedim ya.
Talon bana tek attı.
Nerede o Pezo? Bak ya. Oha Sara bak oğlum.
Aa ben dışarıdaymışım lan. As as as.
Ölme lan.
Oy.
Ölmedim.
Eray!
Ay.
Ölmedim. Ölmedim.
Şey vurasın diye bunu alıyorum.
Adro sen.
Allah razı olsun, hayatımı kurtardı.
Oha o ne lan?
Ölüyordum.
Al.
Lan ne öldü?
Hayatını kurtaramadı.
Kanka kule yine vurdu bana.
<laughs> Kanka.
Aga be. Oy.
Veremiyorum, bir şey yok şu an.
Sen ölme!
Aha kaçın bana doğru. Burak ah.
Ah be.
Abi ah be.
Android kaç Android.
Kaçamaz ki o.
Kalkanım var.
Ulan
Olsun olsun
Kaç.
yine
çok iyi.
Yine iyi direndik.
Adro öldü. Adro değil.
<laughs>
<laughs>
Ben nasıl kaçacağım?
Oldu lan.
Dur lan şunlardan kaçmam lazım.
Kanka Daisy çağır.
Bir şey diyeceğim, hasar atamıyorlar sana. Ama Jace de geldi.
Aa, Burak çok slow.
<laughs>
Aa, stun yedim. Ya.
Ay ben utanırım ama.
Koş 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 koş.
Öbür. Çaldı mı lan? Yok çalamadım.
Aga yok çalamadım.
Dans edelim.
Ha arar. Oğlum girsene Burak'a, ne bekledin o kadar?
Tamam. Kanka hiç gerek yok. Bırak kill alsın yeter.
Lan o sokaklara bak.
Daha şey alacağım. Aklın sonu ölümün dansı falan alacağım. Haşbil idra alacağım.
Eray alameti alsak mı lan?
Kanka alamayız. Vallahi alamayız.
Alırız lan, Daisy var bende. Ay sen Burak'a git.
Gerçi sen Daisy'yle alırsın lan.
Aynen tek alırım ben ya.
Oo.
Kanka bu ne ama ya?
Canlara bak. Geliyoruz da aha, Adro.
<clears throat>
Kaçarsın Adro.
Ah be abi canlar çok az kaldı var ya, yoksa reset alıp hepsini tıkır tıkır keserdi.
Harbi hepsinin canı da çok az.
Chase var.
Kanka biri beni alsa çok iyi olur.
Ya.
Yürüyemiyorum.
Aha. Düz vuruşlarla.
Abi kalkan bitmiyor ki.
<laughs> Evet.
<laughs>
Aa, Burak bitirdi lan.
Kanka.
Aa Burak öldü. <laughs> Olsun Burak.
Burak işsiz. Ah, alamet de öldü.
<laughs> Lan ya.
Bir reset alın olmadı ya.
Kanka beni kestiler. Ulti basamadım.
Oy oy.
Hayır ya. Hayır ya.
Çok güzel.
Ah heal.
Hayır ya cidden.
Aa ulan.
Çok güzeldi ya.
Heal olmasa var ya.
Çok güzeldi. İşte Mikail olsaydı. <laughs>
Ama şimdi maksadım güzeli.
Ha.
Oy tamam vuruyormuş.
<laughs> Vuruyorum ben de.
<laughs> Ben vurur mu diye sordum da.
Ne o? Yoksa korktun?
Al al, hiç korkma.
Kanka baksana hasarı benim.
Derken. Hepimiz aynı anda bir kalkan versek mi Burak?
Aynen böyle bir test edelim.
Ama iki tane kalkan var ki adama koyayım. Aha.
Hani o da ister.
Abi, Burak giremiyorum hiç.
Hayda.
Allah razı olsun, kurtar beni. <laughs> Teşekkür ederim.
Ah, kalkan. Devam et, devam et, devam et.
Ölmüyor bu.
Alırım.
Yok yok. Dur hızlı bir base atayım.
Taktik öyle
Şakaydı.
Derken. Korkma korkma, dal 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 dal. O kadar da.
Kanka korkmadım ama
Tam devam, bir daha gir, bir daha gir.
Tikini at. Adro
Kendime basmışım
Fake bu, fake bu, fake bu, fake bu.
Adro kendisine bastı oğlum.
yanlışlıkla, kendime basmışım.
Yardım yardım yardım.
Dur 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 devam edeceğim.
Kanka manam yok bu arada, haberin olsun.
Of.
Nerede lan bu? Aha.
Gel lan buraya.
Q atacak. Aha. Oy. Penta.
Oy.
Yok penta yok galiba.
Zeka çok iyisin Zeka.
yer bende. Alevde. Alev ruhu.
Eray, Eray ne yapıyorsun Eray?
<laughs> Al işte.
La.
Dur hızlıyım hemen.
Sadece sen alabiliyor.
Aha ben full build oldum.
Nasıl?
Aha.
Vallahi oldum.
O zaman bir 10 dakikada
Çok iyi.
Ruh gömleğini de aldım.
uzatırsak oyunu.
Allah atlayacak. Oha, Bora öldü ama. Abi beni yalnız bıraktınız. Talon burada, talon burada.
Çok iyisin.
Penta.
Helal oğlum.
Gel buraya. Gel buraya.
<laughs> Nasıl abanıyor?
Ha. <laughs>
Kim aldı lan kill?
3'te 3. Kim aldı? 28 kilo oldu lan.
Biri aldı da söylemiyor zaten. <laughs> Kim aldı?
<laughs> Kesin Adro aldı bu arada. Hissettim nedense.
Oy oy.
Ya hayırdır oğlum siz ya. Hayırdır ya. Gel bir de kuleyi alayım ha. Lan! Lan alamıyorum.
Hadi ölümün dansı, öldür onu.
Tamam şaka yaptım ya. De hareket hızım yok, o sıkıntı biraz.
Gel sen.
Ya. Hızlı hızlı hızlı.
Şu an gidişe bak.
Oy.
Oy.
Devam devam devam.
Ulti at. Çok iyi.
Tamam.
Kill almayayım, bırak ben tatsın.
Allah hepimiz ölmezsek hiçbir tamam.
Hız var mı? Hız?
Kanka onu yavaşlatacağım.
Gel lan. Kanka bu hız ne?
Oğlum cidden o hız ne?
Gel lan buraya. Ya. <laughs>
Belaya hazır mısın?
Allah senin belanı vermesin.
Allah razı olsun kanka.
Aa burada Şako var. Şako şako şako.
Oğlum benim ses kaç dakika duruyor arkadaşlar?
Sen bir 30 saniye gel.
Bayağıdır yok.
Bayağı.
Bayağıdır yok.
Şaka mı yapıyorsunuz?
Bayağı.
Kalkana bak oğlum.
Hayır.
<laughs>
Oğlum Burak kili kim çaldı diyor. Bora diyorum. Hiç tepki vermiyorsunuz.
<laughs>
Gelmiyor ki ses.
Yalan.
Kanka kulaklığın SteelSeries'lerde var ya arkada biliyorsun küçücük tuş. Ona basmışım yanlışlıkla.
Ha. Kanka adamlar yok oldu what?
Abi bir serisi var kardeş.
Jace doğdu, Jace doğdu, Jace doğdu.
Burak'ta da aynısı var ya kardeşim.
Penta atarız bu arada.
Ay sokam ya.
Gir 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 gir.
Dur ben gelin bekle, ultim var bekle.
Atamadık kanka.
Çık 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 çık.
Lan.
Bitirme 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 bitirme.
Kata yok arkadaşlar, kaçın.
Kaç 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 kaç
Ejder ejder ejder
Kata
kaç kaç kaç
ejder.
yok.
kaç kaç.
Baron alırız bu arada.
Lan geldi.
Şaka falan geliyor ya.
Koş koş koş.
Lan Şako geliyor,
Bırak.
Kaç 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 kaç.
kaç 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 kaç.
Kaç.
Attım TP.
Aa, oha ölüyordum.
TP attım, TP attım.
Tam tam Burak geliyor, Burak geliyor.
Ölüyorum ben. Burak yetiş,
Ay.
Burak'a hız ver.
intikamımızı al.
Koş.
Verin lan hızı.
Koş. Koş.
Kanka koş.
Hadi Burak hadi Burak.
Atlıyorum lan.
Koş. Bastım gel.
Koş.
Bırak.
Helal oğlum helal oğlum helal oğlum.
Koş, devam et.
Ya Allah'ım ya, gel lan buraya.
Ya bana gel, hız vereceğim. Aha.
Ha
Yukarıda yukarıda.
Aa, yukarı yukarı.
burada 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 burada.
Şaka.
Kaç.
Ay titriyorum.
<laughs> Of.
Helal.
Oğlum.
Baron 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 alalım mı?
Gel gel.
Ter içinde kaldım.
Baron artı ruh yaparız, bitiririz sonra.
Ay. Adamlara gidiyor lan.
Bize gelmiyor ki.
Ne o?
Attım burst'ü.
Çaldırmam ya.
Helal.
La ver coşkuyu
Çok iyi.
At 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 at.
Burak'a, ver coşkuyu Burak'a, ver ver ver.
3'te 3.
Allah!
Hadi.
Aha.
Gelin lan.
Aha
Penta penta penta
Koş.
penta penta penta.
penta penta.
Yasuo nerede?
Gel buraya.
Aa burada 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 bir yerde. Flash attı.
Hayır ulti.
Lan hayır.
Yasuo verdi ya, bilerek yap.
Ay sur verdi bir de ya.
Ya amına.
Hainler ya.
Of.
Ya hayır ya.
Of.
43 kill Kütahyalılara selam olsun arkadaşlar.
Aynen.
Ben böyle bir adilik görmedim ya.
Neyse, güzel videoydu.
Arkadaşlar her like FF atan karşı takıma.
Yasuo'ya bir tokat.
5000 tane tokat atar mıyız? Ne diyorsunuz?
Kanka 5001 ben attım bile.
Müslüman olanlar da like atsın videoya. Ateist olanlar da atsın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.